Çetin, erken değil değil mi?
Hayır hayır hayır, kesinlikle değil.
Vallahi tek şeyde kaldım da kararsız kaldım toplayayım mı toplamayayım mı diye.
Kesinlikle değil. Değil değil, bence değil. Evet, toplamaya kararsız kaldığımız elmalarımız bunlar. Bakın.
Al mı diyorsun?
Evet. Al elma olmuş zaten. <laughs> Al. Elmanın ismi al. Al elma.
Şöyle kasaya koyalım o zaman.
Ne kadar güzel değil mi?
Evet. Dur bir parlatayım sevgili takipçilerimize.
<laughs> Bir saniye dur. Odaklayalım şöyle. Gözüksün elmanın güzelliği. Evet.
Şöyle aradaki fark şu an dur.
Evet. Elmalar çok güzel gözüküyor.
Şunu almayayım mı Çetin?
Evet. Al al, bir şey olmaz. Getir sen şey yap.
Ama onun her yeri şey. Şöyle dibine atalım. Bunları çöpe mi atalım?
Sen at.
Bunlar da öbürlerine şey olmasın. Kurtluysa. Bunda lekesi var sadece.
Şöyle ilaçlanmadığı için artık.
Doğal.
Doğal olduğu için. Evet. Neyse sağlamları ben yerim. Çetin. Onları da sen yersin. Kesersin. Bir tane de şurada var. Küçük. Bunlar da güzel değil.
Evet, ben de şey yapayım artık, toplamaya başlayalım birlikte. Boyun yetmeyecek senin şimdi.
O zaman sen geçersin canım. Ben şunları alayım. Ay arı çıktı aradan. Tamam mı? Şunları da sen al istersen Çetin. Evet, şöyle bir Çetin'le yer değişikliği yaptık. Çetin, aslında onlara boyum yetişiyordu da sırf sen videoda çık diye canım.
Tabii canım, tabii boyun yetişiyor. Bir, bir elli boyun buraya yetecek senin.
Yeterdi tabii ki. Niye yetmesin? Benim kollarım uzanıyor oralara.
Tamam canım.
<laughs> bir elli boyundaymışım. Benim ben bir kere boyum bire, bire benim boyum bir kere bir elli sekiz.
bir kırk beş miydi? Tabii canım, tabii. Tabii canım, tabii. Hatta bir yetmiştin, belli etmiyor.
<laughs> Tabii biraz kilodan boyum çıkmıyor ortaya.
Tabii. Aslında sen boyun bir yetmiş falan var da belli etmiyor.
<laughs> He. <laughs>
Yine düştü ya.
Var mı daha dalında? Bir şurada kaldı. Şimdi erikleri de mi topluyoruz?
Balığı kırıldı tüh. Şimdi nereden bilsem ne yapsam?
Yok ya. Onu da başka zaman yaparız. Hafta içi geldiğimizde yaparız. Bitti mi canım?
Bitti bitti. Küçük kasa getirmişim. Bunun büyük bir kasa yok muydu?
Var. Geride var. Hemen getiririm.
Tamam getir. Hemen getir. Erik çünkü buna erik koyalım.
Tamam.
Evet. Elmalarımızı topladık. Şimdi sıra eriklerimizde.
Evet canım. Ellerine sağlık.
Senin de. Şöyle çekelim. Hemen eriklerimize geçelim değil mi? Songül.
Efendim.
Birlikte toplarız değil mi bunu?
Vallahi sanki benim yerim böyle iyi ya. <laughs>
Evet, bunlar bence oldu. Bunu ne yapacağım Songül?
Neyi canım?
Böyle.
Onları bilmiyorum ki vallahi. Bir şey mi yapalım acaba? Marmelat falan mı yapsak? Evet arkadaşlar, her bahçeye geldiğimizde size eriklerimizi, elmalarımızı e, gösteriyorduk. Elmayı topladık. Zaten erikleri de birazdan toplarız artık. Bir güler kalır. Güler de dökülünce artık hiçbir şey yok. on beş güne kadar şu bahçede bozulur.
Hiç direkt organik, hiç ilaç atmadığımız meyve bunlar. Hiç.
Evet. İşte ondan bu sene biraz elma çok güzel ama kimisi böyle şey olmuş, kurtlanmış.
Kurt bu.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Bu taşıyamayan dal mıydı? Evet, bu dal.
Aynen bağladığımız.
Bağladığımız zaman. Sonra bu eriğin cinsi ne acaba? Çok büyük çünkü. Şunlara baksana. Bunun bir tanesi
Onlar Angelika'ya benziyor Çetin.
Angelikan değil bak, bunlar kötü olmuş.
Onlar sonra bir poşet getirin. Onları atarız.
Şunun büyüklüğüne bakar mısın ya? Şunun avucunun kadar.
Evet hemen geliyorum dur.
Bak bak.
<laughs> Evet şöyle bayağı bir maşallah büyümüşler.
Bak mesela. Böyle biraz şey durduğu için gözükmüyor şey.
Öyle değil, elle değil, elle değil. Şuraya süreceksin, şuraya. Tişörtüne süreceksin. Hı. O da bana sürüyor. <laughs> Evet çok güzel canım benim. Hep de arılar var Çetin.
Hı?
Arılar var üstünde. Al.
Ben bir şeyde görmüştüm de bunları şeyde bekletiyorlar. Adını sen getir.
Al.
Abladan şey alayım mı acaba merdiveni ya?
Olur, isteriz.
Hayat. Neyse kötü olanlar dibine atıyor.
Evet, onları bir poşete koyacağız ya.
Son maşallah erik güzel.
Evet canım. Değil mi yani? Bak işte akla bak. Çetin o tarafı kalkar mı merdivenin?
Kalkarsa sen yan tarafa doğru düşersin sonra.
<laughs> Gel şuraya da. Baktım ki düşecek gibiysem sen üzerine kendimi atarım.
Hemen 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 kenara kaçmam için.
Ay şuranın güzelliğine bak Çetin.
Ne oldu, düşürüyorsun hep?
Onlar hep bir arada ya. Koptuğu zaman hepsi birden düşüyor.
Çetin, bakıyorum da uzaktan uzaktan beğenmiyorsun ha.
Efendim?
İş, iş yapmamı. Bak sana bile toplattırmıyorum ben. Şunlara baksana, hiç bunlara kıyamıyorum ya. Bunlar burada kalsın böyle.
Abi bu gül de çok güzel açmış ya. Bir yandan da gülü tutuyor, güle tutuyorum bence.
İyi yapmışsın. Çetin, şunları yere mi atsam? Şimdi poşet beni çok oy- oyalıyor ya. Sen oradan toplayıver, olur mu?
Niye yere atıyorsun ya?
Şuradan atayım mı?
Niye yere atıyorsun? Niye?
Şuradan topla ya. Gel şunları.
Atma yere, atma, atma. Yere atma, yere atma bak.
Sen şunları al canım.
Atma.
Niye?
Yere atma. Bunun kötüsü iyisi güzel. Belli olmuyor, hepsi eziliyor.
Yok yok, olur olur, ben onları bilirim.
Bilmezsin.
Bak şuraya attım.
Songül. Bak bunda.
<laughs> Pardon. <laughs> Pardon. Pardon, yere atacaktım. <laughs> Pardon.
Songül. Belli ki bu körün taşı değil. Belli ki bu körün taşı değil Songül.
Çok ortada dolanmayaydım. Bilerek yapmıyorum yani.
Songül. <laughs> Songül bence birazcık sen aşağı inmelisin. Aslında orası benim yerimdir. Songül yere atma, yere atma.
Tamam.
Yerden toplamak olmuyor. Songül bak. Kötüsüyle iyisi seçilmiyor bile.
Tamam canım.
Tamam.
Ben iniyorum o zaman Çetin.
Senin çünkü senin boyun yetmez.
Evet canım, al şunları da.
Tamam, o suyu da.
<laughs> Ne güzel. Belli ki bu körün taşı değil. Çetin düşmem değil mi? Hı, hadi gel. Orada.
Şu poşeti al, başka poşet ver.
Evet arkadaşlar, eee, diğer erikleri topladık. Elmayı da topladık. Bu da şöyle küçük olan eriklerimiz. Zaten uzun zamandır <laughs> Çetin sakın kafama atmayasın.
Songül. O az önceki şeyin intikamı gibi o.
<laughs> Evet ama bunlar küçük Çetin.
Ha, sen büyükleri sen, sen kaya gibi olanlarını attın.
Bunlardan <laughs> bir şey olmaz. <laughs> Dur dur. Evet şöyle. Bunları da şimdi toplayalım. Yazık dalında kötü olmasın. Bunlar da çok aşırı tatlılar. Evet şu e, zaten hemen iki üç çatal şeklinde. Şu karşı taraftaki kaldı. Çetin onları da toplasın.
Elmalar ne kadar güzel aslında. Şöyle şey gözüküyor. Etraflar tozlandığı için.
Pazarda da siliyorlar ya öyle, yıkıyorlar, siliyorlar, parlatıyorlar. Ön kısımlara dizi, diziyorlar değil mi?
Ama bizim elmalar hepsi tornadan çıkmış gibi.
Evet, şu an e, kapak resmini ayarlıyoruz arkadaşlar. Eriklerimizi, elmalarımızı topladık. Şöyle yakından göstereyim. Şu erikle ikisinin arasındaki farka bak. Ama bu da aşırı tatlı. E, bu ufak ama çok tatlı. Bunlar da zaten biliyorsunuz şöyle iri eriklerden. Şöyle ben de Çetin gibi parlatayım. Şu yere düşmüş Çetin.
Evet.
Şunlar. Evet, elmalarımız parladı.
Çok güzel ya. Bence çok güzel ya. Songül.
Efendim.
Tamam, bunları nereye alalım?
Alırız bir yere şimdi. Ben bir durdurayım bakayım. Evet arkadaşlar. Biz artık Eskişehir'e eve dönüyoruz. Yarın işbaşı, hem okulda açılacak, yani daha doğrusu bütün okullar. Ee, şimdiden bütün öğrencilerimize, e, yanı sıra kendi e, oğlum Bilal'e, yeğenlerime başarılar diliyorum. İnşallah herkes için hayırlı, e, kazasız belasız güzel bir e, eğitim yılı olur. E, evet, artık dediğim gibi gidiyoruz arkadaşlar. E, sadece bir buradaki e, çıkan tabaklarım var, hani yıkamıştım. E, mutfağımı falan şöyle hemen topladım. Sadece bir birkaç tane çamaşırım kaldı. E, onlar katlanacaktı ama e, bir dahaki geldiğimde artık nasıl olsa e, temiz çamaşır olduğu için onları yerleştireyim. Şöyle kapılarımızı kapatalım. Evet, burada her tarafı kontrol ettim. Hadi bakalım. Şöyle kapılarımızı da kilitleyelim. Çiçeklerimi de suladım. Buradaki çiçeklerimi de suladım şöyle. Evet, bu da çok güzel olmuş. Şöyle çöplerimi falan hepsini ayarladım. Poşetlere koydum. Çünkü burada e, çöp konteyneri olmadığı için üç dört tane poşete koydum akmasın diye. Evet, şöyle eriklerimiz, elmalarımız artık bitti. Hemen şöyle bir arka tarafa sizlerle geçelim. Hadi bakalım. Ee, burayı da çok güzel bir şekilde yine topladım, düzenledim. Hiçbir şey bırakmadım. Şu çiçeklerin güzelliğini görüyorsunuz. Böyle yer yaptım bunlara. İnşallah burada rüzgardan da etkilenmezler. Evet. Güzel can sularını da verdim. Şu çiçeği çok sevdim. Bu da yine aynı şekilde. Hatta bu bizim evdeydi. Ee, salonumdaydı. Bunu da buraya getirdim.
Ee, yine buradaki kilimleri, minderleri topladım. Ortalığı topladım. Şöyle kuzinenin üstünü kapattık. Sacımızı aldık. Yani burayı da e, temizledim arkadaşlar. Elimden geldikçe biraz hızlı yaptım. Çünkü git-, gitmemiz gerekiyor. E, damlamaları şimdi kapatacağım. Biraz fasulye toplamıştık. Onlar dedik bir sulansın, kurumasın. Biberler açık. Evet sevgili canlar, sevgili değerli takipçilerim. E, bugün de bir videomun sonuna geldim. Cuma'dan pazara kadar sizlere güzel güzel içerikler hazırlamaya e, çalıştım. İnşallah sizler de beğeniyorsunuzdur. Be- beğeniyorsanız eğer e, videolarımı e, beğenip yorum yazıp abone olmadan geçmeyin. Sizlerden ricam, gerçekten abonelik de benim için çok e, önemli. Hani e, bu mecrada büyümem için e, sizlerin de abone olması gerekiyor. Abonelik ücretsiz arkadaşlar, tekrar söyleyeceğim. E, bir de sizlerden ricam, paylaştığım videolarımı sizler de sevdiklerinizle, ailenizle paylaşırsanız bana destek olursunuz. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şöyle bir e, bugün günlerden pazar değil mi anne?
Hazır.
Evet.
He, bu
E, şöyle bir, bir saat önce geldik buraya. Zaten geride gideceğiz. E, Rüzgar'ımın doğum günü vardı. Burada doğum günü kutladık. Şöyle gelmişken kızaran domateslerimizi topluyoruz. Hatta şöyle bir göstereyim. Bu dal da çok güzel.
getirdim.
Dur bir anne. Bir dakika dur anne.
Sen oraya sığmazsın.
Evet şöyle.
İşte ne varsa bu kökte var.
Ama çok güzel anne. Şunun rengine bak.
Hı hı, hı hı, bak görüyor musun? Hı hı. Hı hı. Görüyor musun?
Evet.
Keşke hep biraz. Bu sene bizim domateslerimizde iş yok. Sadece bir bura öyle. Sağlık olsun.
Olsun ya.
Hepsini.
Sağlıktan öte hiçbir şey olmaz.
Tabii ki, tabii ki.
Evet, artık bu videomu da e, meyve topluyoruz zaten arkadaşlar. E, bundan önce meyve izleyeceksiniz. Bunu da onun devamına ekleyeceğim. Hani fazla kalmadığımız için. O yüzden video da çekemeyeceğim. Ama şöyle domatesleri de sizlere göstermek istedim.
Zaten bir şey de kalmadı yani.
Evet, bir şey kalmadı. Doğru söylüyor annem.
He, doğru, doğru söylüyorum yani. Bir şey de kalmadı ki sen ne çekecek?
Hı.
Bu sene bahçelerimizde iş yok bak. Bir iki tane burada var.
Hı.
Bak ha, bir de alta düşmüş. Aha, görüyor musun nasıl güzel?
Evet. Şöyle annemi de sizlere göstereyim.
Ha?
Hemen domatesleri toplayıp tekrardan eve gideceğiz.
Bir şey kalmamış. Allah yedirmek nasip etsin. Demek ki nasibimiz bu kadarmış.
Aynen aynen.
He. Pek bir dahasına da yani bahçemizde öyle pek fazla bir şey yok, kalmadı. Çabuk canı bu sene bitti. Yavrularımın canı sağ olsun.
Hı, tamam.
Hani videoyu izlediğiniz zaman şaşırmayın. Dediğim gibi bunu e, diğer elimde videom var. E, ekleme yapacağım. Kafanızı karıştırmayın. Belki dersiniz hani kimse yoktu. E, şimdi nerede bu domates falan çıktı toplama. Dediğim gibi şimdi geldik. Hemen buradaki olan e, ne çıkarsa sebzelerimizi toplayacağız. Rüzgarım da doğum gününü kutladık.
Hı, bu da biberlerimiz.
Hı. Evet.
Bunun biberlerimiz de her şeyimiz yani iki üç köken kalmış ama yeter. Ne olacak? Aa, olmadığı zaman da pazarda alırdık. Her zaman bahçede mi alırdık?
Aynen canım, yine kışlıklarımızı da pazardan alıyoruz zaten.
E, sağlık olsun. He, olmuyor.
Ee, yani hatta ben Allah nasip ederse yarın günlerden pazartesi. Yarın eğer Çetin erken gelirse. Hani efendim. Hadi güle güle canım benim. Dikkatli git. Evet, Ayferciğim gidiyor çocuklarıyla. Biz de şimdi birazdan gideceğiz. Ee, dediğim gibi yarın günlerden pazartesi e, mahallemizde e, pazarımız kurulacak. Oradan domateslerimizi alacağız.
He.
Bunda, buradakilerini götürüp sadece kahvaltılarda falan yemeğe.
Tabii tabii. Ben de alacağım. Melemenlik ben de alacağım.
Ben yaparım anne.
He.
Ben yaparım. E, otuz otuz beş kilo alırım. Sen de yersin, ben de yerim.
He. He, yer mi?
He, o dediğim gibi buradaki domateslerimizi sadece kahvaltı için götürürüz.
He.
Ama e, tabii soslarımızı falan hep e, pazardan aldık. Evet, şöyle bir. Anne burada da varlar.
Alacağım alacağım. Bunları da alacağım.
Şöyle.
Biberleri bir yerine koyun da.
Bizim de evde en çok yenilen şeylerden bir tanesi e, domates. Anne şöyle.
Götür koyun, götür.
Şöyle poşete koyalım.
Bak biberlerimizi de göster gel.
Evet.
Ha. Ha, bunlar da ha bunlar da biberlerimiz. Bunlar da böyle biber.
Artık insan biliyor ki azalmış anne, kurudu ya.
He. Tabii tabii. Bunları da böylecik. Bunlar da jelebone karışık marışık gelin kurdu da ama. Dedim yine de ziyan olmasın. Dur güneşe koyayım.
Yo, gölge güzel anne.
Heh. Ha.
Güneş de tam çıkmıyor net.
Ha, ha bunlar da böyle. Ha.
Evet.
Bunlar da hiç olmasa artık bir kavanoz mu olur? Büyük kavanoz bir tane olur da.
Ay bu ama bu onlar bunlar sofrada böyle yemesi bile o kadar güzel ki.
He, yo ben e, turşu kuracağım onu.
Sen turşu kuracaksın da ben yine alacağım anne, bir beş altı kilo daha alacağım jelapone.
Ama yeter.
Evet, şöyle domateslerimizi topladık. Annem biberlerimizi topladı. Zaten önceden önceden daha çok çıkıyordu.
Salatalar kurumuş zaten.
Ee, artık tabii ki artık azaldı. Do, e, biberler de kuruduğu için. Zaten şöyle gördüğünüz gibi salatalıklar tamamen e, kurudu.
Aha.
Gazel olmuş. Şimdi salatalık çıkmadı mı anne yememize?
Vallahi az bir şey var, hemen al götür yavrum. Salatalar da böyle yok bu tarafa.
Aa, orada bak çıktı bir tane anne.
He?
Bak salatalık çıktı orada. Ha. Orada bir tane daha var. Hemen ayağının dibinde de var anne. Tam senin ayağının dibinde bak. Bak orada. Heh. Heh, orada anne.
Evet, işte bahçemiz bu şekil. Sizlere bir kısa da olsa, bilmiyorum kısa mı oldu uzun mu da oldu. Ee, çekmek istedim, göstermek istedim arkadaşlar. Evet, hemen şöyle ben bir anneme yardım edeyim. Ee, zaten çok az bir domates kaldı. Onları da toplayalım. Ee, Allah nasip ederse hafta içi geldiğimizde de biraz eriklerimiz var. Çetin'le zaten toplamıştık. Ee, izlediğiniz bu videoda. Onları da e, bir dahaki geldiğimde e, marmelat yapacağım.
Biz harmanda kalktık.
He. <laughs>
Eskiden kimisi oranı çabuk biçerdi yavrum eskiden.
He.
Millet birbirine yardıma giderdi. Derdi ki filanın harmanı orağa kaldı. Herkes bize eskiden hatır gönül çok güzeldi. Giderlerdi yardıma. Bizimki Eylül gelince bizim bahçe bitiyor. Bizim harmanımız bitti.
İşte Eskişehir'in e, hava şartları anne.
He. Ama gene
Şöyle rüzgara bakın.
komşular maşallah var yavrum. Bak.
Hı, maşallah maşallah.
Komşular.
Allah versin olsun.
He, tabii tabii. Yani bir daha yani domates toplarsak toplar, toplamazsa tamam.
Olur olur anne, daha uçlarından falan. Daha bak buralar böyle yeşil. Daha buralardan çıkar bizim yememize.
Hı. Burayı kapadım soğuyor. Seni buraya niye?